Merhabalar herkese. Bugün yeni bir videoyla, içerikle karşınızdayım. Ee, yorgun bir günle karşınızdayım ama yorucu son günler benim için. Sınavlar olsun veya genel hayatın karmaşası olsun. Biraz üstüme çöktü diyelim, bünyeme çöktü. Hastayım, yorgunum her anlamda ama çok doluyum. Oradan başlayalım istiyorum. Ee, öncelikle niye donduk? Heh, pardon. Öncelikle neler neler geçiyor başımızdan. Çok güzel şeyler geçiyor. Yine klasik dipnot. Kötünün geçtiği gibi. Sınavlarım vardı ve hala varlar. Yavaş yavaş atlatıyorum. İyi geçiyor gidiyor. Yeni bir sıfatla karşınızdayım şu anlık. Değişiklik oldu, iyidir benim için de. Öyle diyelim bu konu için. Ee, fena bir durumda değilim. Öncelikle ondan bahsedeyim. Bir sürü kitap topladım. Yığın yığın kitap topladım. Çok güzeller hepsi. Önümde hepsi. Ardımda, arkamda, nerede, sağımda, solumda yığın yığın kitap var. Ve çok ruhumu böyle dolduruyor bu şeyler benim. Hayvan gibi okuyorum. Hayvan gibi yazıyorum şu anlık. Bayağı yani şu yıl için farklı bir şey demeyeceğim şu anlık ama garip bir tuhaf bir şey var üstümde ve doluyor ve komple aktarıyorum gibi her şey sanki öyle güzel, çok güzel aktarıyorum. Özellikle kitabın çıkışından sonra daha da bir açıldım gibi sanki, bilmiyorum, farklı yazıyorum, farklı okuyorum, farklı bakıyorum. O anlamda iyi gidiyor şu anlık bir şeyler benim için. Ee, genel biraz karmaşa var hayatta, herkeste olduğu gibi ama o karmaşanın içinden hafif hafif sıyrılmaya çalışıyorum, kalkmaya çalışıyorum. E, çok düştüğüm de oluyor ama deniyoruz bir şekilde. Umarım siz de iyisinizdir. Ee, küçük bir sohbet yapalım ya. Öyle girelim sonra. Konu bu arada. Neyse şey yapmayalım zaten. Başlıkta görürsünüz siz. Ee, güzel kitaplar topladım. Şu an ne yazık ki Oğuz Atay tutunamayanlar, biraz tutunamadım ona ama tutunacağımdır belki bir gün. Belki yarın, bilmiyorum. Ama bana tripod görevi üstleniyor şu anlık en azından. Ee, biraz kargaşa var. Odada dağınıklık çok var. Ama kafada büyük bir yığın var. Çok güzel bir yığın var. Ee, çok güzel şeyler topladım ya. Çok güzeller hepsi. Güzel bir sahaf yolculuğuydu bugünlük benim için. Şimdi onları göstermek falan şey yapmak bir taraftan istiyorum, bir taraftan istemiyorum ama e, demek ki bu ikisi arasında kalıyorsak yapmayalım daha iyi. <laughs> O yüzden bir su içelim hemen. Kusura bakmayın.
Ee, ufak ufak böyle yapacağım şeyleri falan da dizdim buraya. Ne bileyim, Nilgün Marmara oku, Furu oku, psikoloji başla, Alfred Adler oku falan filan. Az önce böyle bir erotik biraz daha bir şey okuyordum. İyiydi. Bir yirmi beş sayfa her şeyi gördüm. Güzel yazmış. Yeni bir yazarla tanıştım. Neymiş adı, adını da unuttuk ama bakalım. Bayağı akıcıydı. Şiir gibi zaten adam şairmiş. Alain Bosquet diye bir Fransız yazar. Yaşar Kemal'le hatta bir konuşması mı ne söyleşisi varmış. Biraz araştırdım. Çok ilgilenmem. Yaşar Kemal falan filan edebiyattan biliyoruz. Nereden bilelim? Çok şey değil, hakim değiliz ama güzel ya, güzel. Fena değil. <clears throat> Sesim biraz garip, hastayım. Geçmiyor şu lanet hastalık. Kapıp duruyoruz tekrar, iyileşemiyorum. Onun dışında neler var, neler yok. Dediğim gibi yığınca kitap var, yığınca kafa doluluğu var, yığınca ilham var. Yazıyorum, döküyorum her şey. Aslında genel konumuz bununla alakalıydı. Fena bir halde değilim yani. Pek iyi sayılmam, pek de kötü sayılmam. Ortanca bir düzlemde seyrediyorum, öyle diyeyim. Yani güzel, fena değil ya. Hoşnutum halden. <laughs> Güzel yani. Genel bazı sıkıntılarda parasızlık. Herkesin çektiği gibi. Biraz o beni rahatsız ediyor. Genel üniversite öğrencisiyseniz zaten parasızlık komple sizi rahatsız ediyor. Ee, öyle diyebilirim buna. Onun dışında şöyle bir durum. Neyle bir durum. Hemen geliyorum. Tekrar geldik diyelim. Ufak bir aksama oldu ama devam edelim. Ee, şöyle toparlayalım. Fena değiliz. Yani güne, günlük yaşantı. Güzel şeyler oluyor. Bilmiyorum, hani böyle bir dingin doluluk hissedersiniz ya, o dingin doluluğun içinde böyle bir şey olursunuz, boğulursunuz ve güzel gelir bu doluluk. Öyle bir şey. Hoşuma gitti de. Dediğim gibi şu an baya baya edebiyatla, sanatla çok iç içeyim. Özellikle şiir dalında ve roman dalında. Hayvan gibi okuyorum, hayvan gibi yazıyorum da. Yani şey anlamında değil, yani şöyle bir göreceli, e, bir kalite anlamında söz etmiyorum bunu. Yani işimde yaratmak istediğim çok büyük şeyler ve bunlar güzel şey aktarılıyor. Kendi gözümde tabii. Öyle bir şey. E, şu anlık. Bir tık lanet depolama alanının azizliğine uğradık diyelim. Kısaca e, döngü buydu. Yani güzel oluyor benim için de. Şimdi genel konuya dönmek istiyorum. Konumuz ee, nedir hocam konumuz? Konumuz çok güzel bir konu. Okumak, yazmak ve düşlemek.
Şimdi hayatın içine girdiğinde ister istemez bunların her türlü şekliyle, her farklı varyasyonuyla, başkalaşmış durumuyla karşılaşabiliyorsun, değil mi? Ve bu tanışmalar bizim için en güzel şeylerden, sanatların en güzeliyle, edebiyatla bütünleşiyor. Yani okumakla başlıyorsun, belki yazmaya atılıyorsun. Ondan önce çocukluğundan beri kullandığın bir şeyi kullanıyorsun, düşlemeyi kullanıyorsun. Bundan başlamak istiyorum ben biraz. Okumaya biraz başlamamla söz edeyim. Çok güzel bir şeydir benim için. Okumak, hayatımda şu ana kadar kendi çapımda elde ettiğim, bana verilmiş, değerli bir insan tarafından bana öğretilmiş ve kendi kat ettiğim yolda elimde tuttuğum en güzel şeylerden biri bugüne kadar okumak. Ve çok yol kat ettim bu yolda. Oku abi, oku abi, oku abi, anlamaya çalış, anlamaya çalış. Çok şey dönemlerim oldu. Abi okuduğumu anlamıyorum, okuduğumu anlamıyorum, bu kitap ne anlatıyor falan filan dediğim günler çok oldu. Ama o günleri atlatınca biraz daha böyle iyice o kurgunun içine girince, buradan ne kapabilirim diye düşününce orada artık ben niye anlamıyorum şeyinden ayrılıyorsun tabii. Bu da çok farklı bir konu. Çok araya girmek istemiyorum. Bunu da farklı bir videoda konuşuruz. Olay abi okumakla tanışmak ve okumanın nasıl bir boyuta geldiğini, hayat için nasıl bir gerçekten bir yeme içme gibi bir ihtiyaç olduğu aslında. Bu ihtiyacı alıp her gün su gibi içmek, yemek yemek gibi, tuvalete gitmek gibi, cinsellik gibi kullanmak. Çok inanılmaz bir şey. Hayran olduğum bir şey. Hani çok tutkuyla yaptığım bir şey. Ve buna bayılıyorum. Gerçekten çok anlamda bayılıyorum. Hani etrafımda bu kadar kitabın yığınının olmasının içine sürekli dalmak isteyişimin nedeni de bu aslında. Çok farklı bir alem, bir kapı görüyorum her seferinde. Bir dünya görüyorum o kitapların içinde ve bu beni çok cezbediyor ya. Ya adamlar neler yazmış diyorsun, nasıl düşünmüşler diyorsun. Bir de kendi kafana bakıyorsun, sen de ayrı bir dünyasın. Her birimiz okunmamış kitabız. Daha kendimizin okumadığı kitaplarız yani. O yüzden bu beni çok cezbediyor dediğim gibi. Ee, şu tarafı var tabii. Geliyoruz, gidiyoruz, bir yerden oraya atılıyoruz, bir şey oluyor. Hayatımızdan farklı bir şeyler giriyor, çıkıyor. Hayat döngümüze binlerce şey okuyoruz belki, okumuyoruz. Yani belki yaşantımızın bir çerçevesinin altında bir yere geliyoruz, onu okuyoruz. Ve diyoruz ki ben bunu anlamadım, etmedim falan filan ama hayat sana öyle bir çarptığında bir geliyor ki lan ben bunu okumuşum aslında diyorsun o zaman aslında. Bir kitabın değeri geçen zaman dilimiyle öyle bir yüreğine işliyor ki ancak o zaman idrakına varabiliyorsun bunu. Bu çok güzel, çok tatlı bir duygu tabii. Kitabın en güzel taraflarından biri bu. Yani direkt edebiyatın en güzel taraflarından biri bu. Okuduğun kitabın aslında biraz daha değerini sonradan yaşantınla anlamak ve kendinle karmak en güzel taraflarından biri. E, okumanın en güzel boyutu bu tabii benim için.
Ee, yaklaşık ne kadardır? Ben bir üç senedir falan bu ilaç gibi olan benim için, merhem gibi olan, yani bir ihtiyaç haline, bir zorunluluk haline, gerekçe haline dönüşmüş şeyi, kitap okumayı hayranlıkla, gözlerim dola dola belki, kıza kıza bazen, gerile gerile, bazen ne oluyorum falan modunda okudum. Çok tiksindiğim kitaplar da oldu. Bu ne amına koyayım falan dediğim kitaplar da oldu tabii. Çok pardon. Bir anlık şey oldu. E, onlar şu an elimde değil tabii. Hiçbir zaman şey tutmadım. E, beğenmediğim kitapları elimde tutmadım. Hop saf duvarlarına, saf kitaplıklarına o eski raflar onlar döşendi. Kendimce tabii. E, okumak benim için böyle bir anlam taşıyor. Yani bunun önemini zaten anlattığım tümceler üzere biraz daha kavramışsınızdır diye düşünüyorum. Böyle bir amaç, böyle bir getirisi var her anlamda. Genel hayata bakış açınız konusunda böyle bir getirisi var okumanın. Hani bak, aynı bakmıyorsunuz ya. Yani bir şöyle bakıyorsunuz, bir de şöyle bakmak vardır. Çok arasında ayrım var. Çok uzaklık, büyük bir uzaklık var. Bana en büyük getirilerinden biri tabii ki buydu. Farklı görmeye çalışmak, yeni bir yaşamın içine girmek, anlamak. Yani belki bir insanın ruhunu kitapta anlamaya çalışmaktı çoğu zaman. O yüzden inanılmaz bir şeydi, bir deneyimdi her anlamda, her zamanda oldu ve devam edecektir. Ve yazmak konusu aslında yazmaya ge- gelmek. Hani her insan bir şeyler okur, bir şeyler görür. Bazen bir günlük yazarsın küçüklüğünde, bazen bir masal okursun ve etkilenirsin. Belki sana okulda bir deneme yazdırırlar. Hani bir konu verirler, al lan bunu işle falan yaparlar. Benim de biraz aslında öyle mi ne başladı diyeyim. Çok ortaokul zamanlarımda edebiyat değil, Türkçe hocalarımız o zaman şey yapardı ya. Bir konu verirlerdi, deneme yazın derdi. Orada aslında çok uzun zaman sonra, yaklaşık bir altı sene sonra falan bu işin içine tekrar girdiğimde benim bende bir şey varmış olayını anladım aslında. Lan ben bir şey anlatabiliyorum hani. Bir şey yaratmak çok hoşuma gidiyor. Oradan oraya bağlamak, insanları şaşırtmak falan ve hocalarım da çok şey yapıyordu o zaman. Ama orada kaldı. Yani bir sene devam etti bu deneme süreci. Yazın edin falan. Çok güzel bir şeymiş. Umarım hala yapılıyordur okullarda. Güzel bir şey. Çok değerli bir şey bence. Çocukların ufkunu açmak adına, hani öğretmek adına çok güzel bir şey. Öyle böyle geçti günler. Sonra bir gün tabii yine şiirle tanışmam aslında. Ondan önce kitaplarda okuduklarımı, yani çıkardığım şeyleri ben not ederdim. Defterlere veya bilgisayarıma, telefonuma, her neyse bir yere not ederdim ve onları aslında irdelerdim, sorgulardım. Ne yapmışım, ne anlamışım, bu kitap gerçekten ne anlatıyor falan filan. Bunu çok uzun bir zaman böyle devam ettirdim ben ve sonra böyle yaşam hakkında bazı düşüncelerim vardı. Dostluk olsun, sevgi olsun, aşk olsun. Ee, ne bileyim hani farklı farklı aile ilişkileri olsun. Böyle küçük küçük kısa yazılar yazıyordum böyle defterlerime falan filan.
Ondan sonra tabii bu güzel, hoşuma gidiyordu. Hani böyle ve onları yazıp tekrar okumak baya baya hoşuma gidiyordu. Sonraları tabii şiirle tanıştım ve şiirle tanışmamın ardından aslında biraz çok farklı bir boyuta geldi benim yazma sürecim. İlk kelime atıldı. Koca bir serüven yaratıldı önümde aslında benim. Baktım ki yani tam beğeniyorum yazdıklarımda. İnsanlar okutuyorum falan, insanlara okutuyorum, eleştiriyorlar böyle böyle falan filan. O daha çok hoşuma gidiyor. Farklı bir dünyada onların gözünden görünüyor aslında senin yazdığın şeyde. Onların gözü de ayrı bir dünya. Okunmamış kitaplar diyoruz ya hepimiz. Kendimizin bile okumadığı kitaplarız biz aslında. Çok güzel bir deyim bu arada. Yani bu güzel bir benzetme, imgeleme yöntemi. Özellikle öz tanımlama, öz ben tanımlaması açısından öyle düşünüyorum. Evet abi, serüven geldi böyle böyle yazdık durduk. Şiire giriştik ettik. Sonra elime bir gün her zaman çocukluğumdan bu yana yaratılmış bir fikir, kaçış fikri. Direkt üzerine çok düşündüğüm bir şey. Aslında insanın sürekli kendini arkada bırakarak diğer hayata atılması falan filan. Burada dururken buraya bırakılması ve gitmesi. Zaten çoğu videomda da fark etmişsiniz. Biz sürekli ben durumundan bahsediyorum ya, ben bunun hiçe sayılması anlamında. <clears throat> Çok pardon. Ee, <clears throat> geçti gitti falan derken abi bir gün bir romanı yazmaya başladım. O zaman iki bin yirmi üç Haziran ayı falan herhalde. Hatta Ağustos'tur. Aa yok yok, on altı Temmuz günü ya. Emily Dickinson seçme şiirler okuyorum. Bugün de onun Bordo Mavi e, roman şey e, yayın evinden çıkan bir baskısını buldum. Çok hoşuma gitti. İşte romanı o zaman yazdığım dönem o kitabı okuyorum. İlk okuduğum şiir kitabı bitirdim. Bir gün kütüphaneye gitmişim. Sonra gittim abi Kızılay'a. Oturdum metronun içine. Lan şiir yazacaktım normalde aslında. Farklı bir kafede de oturuyordum. Orada bir anda cümleler aktı. Baktım roman yazmaya başlamışım ben aslında. Hani roman bile değilemeyecek bir taslak aslında o ama orada bir kurgu yaratılmış benim gözümde ve kafada öyle canlandı ki o kurgu. Bir sene boyunca yaklaşık doksan sayfa yazdım o kitabı. Sonra ne oldu? Tabii bakıyorsun abi, abi olmamış. Tamam bir şey anlatıyorsun ama her yere metafor abi kitabın. Kim anlayacak bunu dersin. Çünkü kitaplara karşı bakış açım da çok değişmişti. Nasıl anlatabilirim? Ya bakış açıları var çünkü bir romanı nasıl yaratabilirsin? Sürekli videolar izliyordum. Pek de gereği yokmuş aslında. Bir zaman sonra yazarları okudukça ve kendi bakış açını anlatmaya çalıştıkça ne olduğunu çok iyi görebiliyorsun. Bunlara pek gerek yok o yüzden gözümde. Böyle böyle derken abi işte o romanı yazdım, bir köşeye attım. Bitirmedim tabii. Koca bir ömür sürecek bir roman bu arada o. Yani belki hayatım ortasından buraya kadar gelecek ve öyle tamamlanacak bir şey benim için. O yaşam öyküm gibi bir şey aslında o roman benim için.
O yüzden yazma sürecim aslında benim biraz şu taraftan böyle gelişti. Yazmanın en güzel taraflarından biri buydu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum size bu kadar kendime örnek vererek. Öz tanımlama, kimlik tanımlama açısından çok tanımlayamazsın tabii kimliğini ama kendini anlama açısından ve duygularınla yüzleşmek, kendini irdelemek, alt etmek konusunda gerçekleştirebildiğim en güzel şeydi. Yazmak ve sürekli bu iş içinde uğraşmak. Bana en güzel duyguyu, en hoşnutluğu veren, en büyük tatmini veren şeylerden biri buydu, evet. Yani insanın kendini geliştirme ve görme konusunda en güzel şeylerinden, yapabilecek şeylerinden biri bu. Yapacağı şeylerden biri bu. O yüzden çok farklı bakıyorum ben bu işe abi. Herkes bir tümce karalar. Herkes bir yürek sermeye çalışır ortaya ama yani diyelim. O yüzden benim bakışım yazmak ve okumak konusunda buydu. Ve çok çok farklı oldu. Çok boyutlu katmanlara erişti, bölündü. O yüzden e, şu ana kadar gelmişsem, özellikle kendime karşı bir tavır, bir duruş sergileyebildiysem yazmak konusundaki ve okuma konusundaki en güzel şeylerimden, geliştirdiğim şeylerden biri buydu kendi adıma. Ve anlattığım üzere zaten bir okumanın bir farklı boyutu var görme açısından ve bakma açısından, bir de yazmanın da ayrı boyutu var. Kendi kelimelerini döküyorsun ve şey dersin ya, lan yazarsın, hani içinde bambaşka bir dünya vardır ve ben bunları yazabiliyor muydum aslında? Bende bu kelimeler var mıydı dersin. Hani abi koca bir alem ya, şu us dediğim şey, akıl dediğim şey var ya, koca bir alem. Hani o yüzden şeyi çok seviyorum zaten. Arthur Rimbaud'un o yedi yaş ozanlarındaki şu iki mısrasını abi. Neler neler geçmezdi özlem dolusundan, aşı bayası gökler sislere batmış orman. Tam olarak bunu anlatmaz ama işte o usun neler yapabileceğini görsün aslında orada. Aslında o orada bir çocuk şey yapar. Yani dışarıya çıkamadığı bir dünyayı kafasında ne kadar kurduğunu, nasıl bir sitem içerisinde yakardığını anlatır aslında o şiirde ama çok güzeldi. Yani her zaman bu uğraş benim için çok iyi oldu. Ve bana bu kadar şey katmışken aslında insanların da bu yolda benim böyle konuştuğumu görüp bir şeyler edinmesini, ne bileyim denemesini isterim açıkçası. Tabii herkes bir şey yazacak diye bir durum yok ama okumak konusunda evet herkesin bence okuması gerekir. Öyle düşünüyorum. Çok farklı bir şey bu çünkü. Ve küçük küçük düşlemeye gelelim yani. Düşlemek çocukluktan beri yaptığımız en güzel şey değil mi? Ben rüya göremiyorum. Yaklaşık bir buçuk aydır falan. Belki en büyük hasret kaldığım şeylerden biri budur. Rüya görememek. Düş, düşüyorum belki. Çok düşlüyorum. Hani her şeyi karalıyorum ya. Hani oradan oraya şiir kurgusu yaratıyorum. Roman kurgusu çizmeye çalışıyorum. Bir taslak olsun elimde istiyorum. Çok güzel yaratılıyor her şey. Yine değiştiriyorum, ediyorum falan filan yapıyorum ama abi ya insan kendi bilincinde de o uyku zamanını böyle düşleyerek geçiremediğinde, rüya görmediğinde çok eksik hissediyor ya. Çocukluğundan beri yaptığın en güzel şeylerden biridir. Belki Yani kim hatırlamaz o küçükken gördüğü bazı düşleri, oradan oraya sarıldığı ürpertili, korkulu böyle kabusları falan filan. Hani çok da hep sevdim ben şiirlerimde çocuk motifi kullanmayı, rüya düş imgelerini. Ve koca bir dünya çünkü çizebileceğin koca bir yol aslında o senin için. O yüzden beni çok tatmin bırakan bir şey olmuştu bu. Çoğu zaman da zaten şey yaptım hep. Abi koca bir şey var diyorum ya burada. Daha kendinin bile okumadığı bir kitap dedik. İnsanlar da öyle. İnsanların akıllarında ne düşündüklerini görmeye çalışmak da inanılmaz bir boyut. Her anlamda. Böyle bir şey yani yani usun olsun yakıtın abi. Yaz diyorum ya. İşte küçük bir şiire gönderme benim için. Ee, düşlemenin boyutu zaten çok ayrı dedim ya. Abi çocukluktan beri düşlersin, gelirsin ve o düşler öyle bir boyuta evrilir ki hani sen bile bunu lan nasıl gördün falan dersin ama çok güzel bir yerde saklıdır o aslında. Yaşadığın, gördüğün dünyadaki, algıladığın dünyadaki o yer kürenin doğurganlığı. Hani inanılmaz bir boyut. Şu an çok yeni şairler keşfediyorum. Hem düş anlamında abi. Kafama giriyorlar ya. Yani rüyalarımda böyle mısra duyuyorum. Kitabı yazmaya şey yaptığım dönemde, bayağı sarıldığım dönemde kendi tümcelerimin içinde bu arada yüzüyordum. Sayfalarımın içinde, yazdığım cümlelerin içinde yüzüyordum falan filan. Çok farklıydı ya. Yani şu sevincimden, yüzümden, bu şey suratından, mal suratından biraz anlayabilirsiniz bunu. Hani mal demeyelim ama ne diyelim ona? Ee, çok tebessüm edici bir şey ya. Tebessüm veren bir şey insana. O yüzden çok değerli ya bu şeyler benim için. Ne bileyim. Biraz şey yapmak istedim tabii. Çok öznel bir video oldu. Ama şuradan kapacağınızı düşünüyorum bu videoyu zaten abi. Olay benim şey yapmam değil pek. Böyle bir şey anlatıp lan bunu yapın şunu yapın demek değil tabii ki. Ee, içimi dökmek istedim burada ve benim için ne kadar değerli olduğunu göstermek istedim ve bu insan için bu niye bu kadar değerli diye göstermek istedim. Çünkü benim en büyük sığınağım bu aslında. İnime çekildiğinde en büyük sığınağım bana şiirim oldu. Yazdığım tümceler oldu. O yüzden çok güzel bir şey bu. Ve belki kaçış diyebilirsiniz buna. Küçük bir ufak bir kaçışı vardır ama eğer ki yüzleşmezsen yazdıklarınla en büyük kaçışındır bu. O yüzden sanat da kendi elinde bir şey yaratabilmek en güzel şey zaten. Ben bu hayatı şöyle görüyorum. Abi o yerküreye bakarsın. Onun doğurganlığı senin içindedir zaten. Oradan alırsın ve o soyut doğurganlık da bununla kararsın her şeyi ve yaratırsın. O yüzden mükemmel boyutu olan şey bu. Cazip tarafı bunu bunun. Anlatabiliyor muyum? Yani Bir Shakespeare okuduğunda abi, Ayn Rand okuduğunda, ne bileyim ya Furu okuduğunda, Nilgün Marmara okuduğunda, Arthur Rimbaud okuduğunda, ne bileyim, çok boyutlu şeyler bunlar, anladın mı? Her yerinden bir şey kapabilirsiniz bunların. Ama en sonunda kendin biçeceğin bir şey de oluyor ya ve kendi yaratabileceğin bir şey de. Çünkü sen çok farklı bir dünyasın. Okunmamış bir kitapsın hala ya. O yüzden büyük bir boyutlu, çok güzel, çok değerli bir şey bu benim adıma. Biraz böyle öznel, kişisel şey oldu. Video oldu. Öyle demek istedim. Yani şu an çok yoğunum ya. İnanır mısınız? Oradan oraya koşturuyorum sürekli. Ama güzel bir şey var, yoğunluk var. Hani okuyorsun abi, okuyorum, fena okuyorum. Çok fena okuyorum. Üç kitabı aynı anda falan okuyorum şu an. Çok tatmin ediyor bu beni. Biraz kafayı şey yapıyor, yakıyor ama çok tatmin ediyor. Ee, bir taraftan da işte yoruluyor falan kafa ama çok zevk alıyorum. Hani lan yaşıyormuş hissettiriyor ya. Daha ötesi var mı ya? Yaşıyormuş hissediyorum ya. Hani ölümümü erteliyormuş gibi değil. Yaşıyorum, gerçekten anda yaşıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden biraz melankolik takılıyordum şu birkaç hafta. En sevmediğim de duygudur belki. Melankoliye en büyük kaçış demiştimdir ben. Yani o ıstırabı alıp yükleyen bir sarkaçtır, yarı yolda kopacak bir sarkaç. Damla damla uğuldar, kederli bir vakit efsunla parlar, parlar. Sığınılması kolaydır ona, gerçekliği perdeleyen bir kaçıştır zira dedim. Bundan şey önce, bir sene önce falan. Melankoli hakkında. Yani çok iyi bir şey değildir. Sığınmayın abi. Hiçbir şeyi göremezsiniz. O yüzden. Korkaklığının yaptığı en büyük şeydir söyleyeyim. Kendi adıma da. Çok yaptım. Hala da yaparım yani. Bu her şeyi görme abi. Üzül, et falan filan. Hiçbir şey yoksa da melankoliye sığınabilirsin yani duygu yaratmak için. Bu böyle bir şey biraz. En azından <coughs> konuyu böyle biraz açmak istedim. Ee, güzel oldu ya. Biraz şey yaptım ben de böyle. Ee, dökülmüş oldum diyelim. İlmek ilmek. Ee, dediğim gibi yığınca kitap, yığınca şiir var ve toplamak, bakmak, okumak, her birini ayrı ayrı açmak ve derinleştirmek senin elinde olan bir şey. Yaratmak her zaman senin elinde olan bir şey. Karmak ve bütünlemek en büyük sana cazip kılınacak şey. Ee, benim için büyük bir değer boyutu buydu. Okumak ve okumayla tanışmanın ve ilerletmenin, görmenin, yazmanın, kendini bulmanın, ya kendini bulmak demeyelim, bu çok safsatalı, saçma bir şey. Hani kendini görmenin ve neler yapabileceğine bakmanın yolu aslında yazmak benim gözümde güzel bir sığınak. Çok güzel bir sığınak. Çok güzel duygu veren bir sığınak. Onun dışında düşlemek zaten en büyük yakıt ustur, usundur. Ve onunla yaratmak her şeyi, koca bir dünyanla karmak dünyayı.
Sayfalarını. Böyle bir şeydi. Düşlemek, yazmak ve okumak. Benim gözümde. Baya güzel boyutlu şeyler. Her anlamdan, her tarafından tutup koparabileceğin şeyler kendine karşı. Abi alırsın bir şairi okursun, tamam mı? Bu ne anlatıyor dersin, düşünürsün üstüne. Sonra kadının yaşama bir bakarsın. Şairin yaşama bir bakarsın. Lan dersin bu neymiş be falan. Öyle. Özellikle okumadan önce biraz bir ön araştırma yaptıktan sonra aslında o tümcelerin ne kadar anlamlı geldiğini şey yapabiliyorsun. Yani bir şairi anlamak için bence önce yaşamını anlamak gerekir biraz biraz. Tekrardan dönecek olursak son bir bitim yapalım artık. Güzel, sade bir konuşma oldu. Benim çapımda yazmanın, düşlemenin ve okumanın büyük tarafı buydu. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Umarım mutlusunuzdur. Üzgünseniz de doğrulmaya bakın. O yüzden e, günler dolu dizgin geçiyor. Bakalım daha neler yapabiliriz hayatta. Oku, yaz, çiz, düşle. Gel. Her zaman bırakmasın bunlar seni. Görüşmek üzere.